Evet, gel bakalım Boracığım.
Hadi gidelim. Gel. Anan benim ben. Ben senin ananım.
Vallahi yani işini gerçekten severek yapıyor.
Severek yapıyor.
Helal olsun delikanlıya.
Evet arkadaşlar, çiftliğimizde 7 tane gebe düvemiz vardı. Bunun ilanını da sizinle paylaşmıştık. Kocaeli Kandıra'dan Nedim Bey bu hayvanlarımıza talip oldu geçen hafta. Cumartesi günü geldi, hayvanları gördü. Baktı. Tabii ki kendisinin bize resmi evrak getirmesi gerekiyor. Peşin parasıyla da alsa, kredili de alsa, nasıl alırsa alsın. Bu hayvanlarımız bizim ithal hayvanlar olduğu için taahhüte tabi. Biz de bizden gebe düve isteyen arkadaşlarımıza bizden hayvan satın almaya gelirken işletme kapasite raporunu, işletme karantina belgesini ve taahhütname, yani bu hayvanları 2 yıl satmayacağına dair taahhütnamesini istedik. Nedim Bey bu evrakları yaptırıncaya kadar aradan belli bir zaman geçti tabii ki. Ve bu sürecin içerisinde 2 tane hayvanımız burada doğurdu. Bizim işletmemizde Nedim Bey'in aldığı gebe düvelerin 2 tanesi doğurdu. Ve bugün de hayvanlarını teslim almaya geldiler. Nakliye aracını da kendileri ayarladılar. Kocaeli Kandıra'dan bu nakliyeci abimizle birlikte buraya geldiler. Abimiz de çok tecrübeli, belli, duruşundan belli. Bak her yerinden kamyonculuk akıyor.
Allah razı olsun.
Hayvancılık akıyor aynı zamanda. Ben bu abimizin hayvan taşımayı bildiğini böyle yüzündeki bana verdiği enerjiden anlıyorum ki o da hazırlıklı gelmiş. Talaş getirmiş. Arabanın içi tahta olmasına rağmen talaş getirmiş. Talaşı buraya yaydık. Şimdi araya gene böyle palet getirmiş yolda gelirken. Araya paleti koyduk. Az önce buzağının arabaya oğlum Bora'nın nasıl yüklediğini gördünüz. Buzağlarımızı da buraya koyduk. Ve şimdi Allah nasip ederse Nedim Bey'e hayvanlarını teslim edeceğiz. Doğru mu Nedim Bey? Anlattığım hikaye doğru mu?
Doğrudur. Doğrudur. Çok teşekkür ederiz.
Az daha gelmeseydin abi 2-3 tanesi daha doğuracaktı. Bütün hayvanları hazır sana
Doğuracaktı. Evet.
Aynen
buradan, hepsini buradan sana buzağlı olarak verecektik.
Buzağlı olarak götürmüş olacaktık.
Hemen gittiğin gibi üretime başlayacaktın abi.
başlayacak.
Ama 2 tanesine nasip oldu. Onlar da gidince inşallah 10 gün, 15 gün içerisinde, 20 gün içerisinde hepsi doğuracaklar.
Bu arada kamerayı size çevirmişken sorayım. Nasıl hayvanlarımızın genetiğinden memnun kaldınız mı? Ama ben buradayım diye lütfen söylemeyin. Açık açık söyleyin.
Neyse o.
Neyse onu söyleyin.
Tabii.
Eleştirin.
Aynen.
Biz kendimiz de bu işi az çok yapmaya çalışıyoruz.
Size sorun yok yani.
Araştırdık, gördük.
Devam et abi.
Sizden alacağımız hayvanların daha kaliteli ve verimli olacağına inandık. Birbirimizle olan iletişimden de sıcak ilginizden dolayı da kısa sürede kaynaştık. Bu işi sonuçlandırmaya karar verdik ve bizler memnunuz. Sizlerden Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun abi. İnşallah malımızdan tüyünce hayır görün.
İnşallah. İki taraflı inşallah hepimiz hayrını görürüz.
Allah bereketini göstersin inşallah.
Amin.
3 tane miydi?
Evet.
3 tane.
Oo maşallah.
Dün akşam doğdu.
Bak bu da dün akşam doğan buzan. Ben şu siyah zannediyorum onu.
Promosyon.
Hayır.
Ben onları karıştırdım. Bak 6'da 3 tane Nedim Bey.
Promosyon.
Dedim ya ben size Savaş Bey 6 aldık 9 götürüyoruz.
Oh maşallah ya vallahi 6'da 3 tane hazır doğurmuş 3 gün içinde.
Evet. 6 aldık 9 götürüyoruz.
Evet.
Aynen öyle. 6 aldınız 9 götürüyorsunuz.
9 götürüyoruz.
Buzağlarımız da pırıl pırıl maşallah.
Çiftliğe geldin abi. 6 tane.
Evet.
Gidiyorsun. 9 tane.
Buzağlarımız da pırıl pırıl. Arkadaşlar işte hayvanınızın kuru dönem beslemesine dikkat ederseniz, olması gerektiği gibi aşılarınızı yaparsanız, koruyucu aşılarınızı yaparsanız,
Yukarıda.
Eyvah.
Kaldı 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 kaldı.
doğumlara müdahale etmezseniz, çok acele etmezseniz,
Çok çok aşağıdan.
Onlar
bir de böyle şanslı olarak böyle bir oğlunuz varsa, adamınız varsa her şey yolunda gider.
Onlar yatacak. Gel gel abi.
Buzağlarımız pırıl pırıl yolculuğa hazırlanıyorlar. Şimdi anneleri yükleyeceğiz bakalım. Nedim Bey de hayvanlarımıza söz verdi bana. Gidince benim tavsiye ettiğim koruyucu aşıları yapmaya devam edecek.
Evet.
Hayvanlarımızı uzunca yıllar yaşatacağız. Bunların önce Nedim Bey'e sonra ülkeye faydalı olmasını sağlayacağız inşallah.
Aynen.
Ülke hayvancılığını çünkü böyle kural bilen, disiplin bilen, yaptığı işi severek yapan insanlara, gençlere gerçekten ihtiyacımız var arkadaşlar.
Ya bunu örtüyoruz değil mi?
Şimdi biz anne hayvanları ve gebe olan hayvanların yüklemesine geçeceğiz.
Biraz daha ileri.
Az sonra görüntüler devam edecektir. Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar doğurmuş olan hayvanları getirmeye gittiler. Ben de size gebe düvelerimizi göstereyim. Nedim Bey'in aldığı. Şimdi yüklenecek bu kızlarımız.
Bunlar bir önceki karantina döneminden kalan hayvanlar arkadaşlar. Burası Çanakkale Biga'daki işletmemiz. Çanakkale Biga'daki işletmemiz karantina çiftliğimiz. Buraya yurt dışından hayvanlarımız geliyor. Bir tır, iki tır olarak. Burada karantinası bittikten sonra ki karantina dönemi içerisinde bu hayvanlar satılmış oluyor ya da hatta bize önden rezervasyon yaptırmış olan müşterilerimizin hayvanları oluyor. Karantinası süresi bittikten sonra da buradan hayvanlarımızı teslim ediyoruz. Gel kızım bakalım sen de gel. Şöyle dön sen de bakayım. Bunları size Çanakkale Biga'daki çiftliğimizde 7 tane gebe düve diye paylaştığım hayvanlar bunlar arkadaşlar. O 7'nin de bir tanesi daha önce doğurdu. Onu geçenki gönderdiğimiz beşli grupla birlikte verdik. Bu hayvanlarımız artık iyice ağırlaştılar. Bunlar 8'er aylık gebe. Bu 9. ayına girdi. Bunlar da Nedim Bey'e şimdi yüklenecek inşallah. Ve buradan da Kocaeli Kandıra'ya gidecekler. Şimdi yeni hayvanlarımız da geldi. Bu pazartesi günü ayın 1'i itibariyle yeni hayvanlarımız geldi. Bunlar Almanya'dan gelen son hayvanlarımız. Bundan sonra Polonya'dan getireceğiz. Almanya mavi dil hastalığından dolayı kapandığı için Almanya macerası şu anda 6 aylığına 1 yıllığına ara verdik. Red Holstein'larımız var bunların içerisinde. Siyah alacalarımız var. Red Holstein'larımız buraya 17 tane olarak geldi. Bunu da sizinle sık sık paylaşmıştım. Kısıtlı sayıda hayvanımız gelecek Red Holstein olarak diye. 15 tane de siyah alacamız geldi. Red Holstein'ların zaten 17 tane geldi ama 6 tanesi önden rezervasyonluydu. 2 aydır, 3 aydır müşterimiz hayvanların gelmesini bekliyordu. O da yurt dışında Macaristan'da hayvanlarımızın karantinası bitmiş olmasına rağmen Avrupa Birliği kurallarına göre havaların 35 derecenin üstüne çıktığı günlerde hayvan yüklenmesi, nakliye yapılması yasak olduğu için bu hayvanlarımız ekstradan orada 60 günlük karantinalarını bitirmelerine rağmen bir 30 gün daha fazladan kaldılar Macaristan'da ve çok şükür hava sıcaklıkları Avrupa'da düşünce bu pazartesi günü itibariyle çiftliğimize ulaştılar. Bu hayvanlarımızın 6 tanesini bekleyen arkadaşımız Cihan Aydemir. Kendisine sabrından ötürü çok teşekkür ediyorum. Bekledi.
Ben kendisine söylemiştim. İsterseniz süreç uzadı, yatırdınız kaporanızı geri ödeyebilirim. Bizi beklemenize gerek yok ama bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı bu gecikme oldu dedim. Sağ olsun arkadaşımız yok abi yola devam dedi. Cihan Bey de buradan ayrıyetten teşekkür ederim. Ve dün kendisi Kastamonu'dan, ona söz verdiğim gibi Kastamonu'dan kalktı geldi. 17 tane Red Holstein'ın içerisinden gebe düvelerini seçti. Onun hayvanları da bir öbürkü padokta ama şu anda içerideler herhalde. Ondan sonra da kalan 11 taneyi de Hayati Altay Has Ok Tarım Hayvancılık Limited Şirketi Hayati Altay Bey sağ olsun, ayağına sağlık. Çankırı'dan, Çankırı Çerkeş'ten kalktı geldi. Dün kalan 12 tane 11 tane Red Holstein'ı ve bir tane de ilave olarak siyah alacayı Hayati Bey'le sözleşmesini yaptık. Kaporamızı aldık. Yani şu anda satışa hazır Red Holstein'ımız burada kalmadı arkadaşlar. Siyah alacalarımız var. Onlara da şu anda çok talipli müşterilerimiz var. Bakalım birilerine nasip olacaklar inşallah. Şimdi inekler de geldi. 2 gün içinde doğuran düvelerimiz de geldi. 3 günlük 4 günlük buzağlarını videonun başında gördünüz. Taze doğurmuş hayvanımızın bir tanesi bu. Şimdi düvelerle karıştılar. Gel kızım bakalım. Gel, bir tanesi şurada siyah olan, bir tanesi de şu karşıdaki. Böyle inadına da giderler. O kadar kuru yer varken. Evet, bu kızımız da akşam doğuranmış. Bu da akşam doğurmuş bu kızımız. Gördüğünüz gibi hepsinin tüyleri pırıl pırıl. Her yerleri 10 numara. Ayakları, bacakları, memeleri, her şeyleri 10 numara. Pedigrileri 10 numara. Nedim Bey'e hepsinin pedigrilerini tek tek gösterdim. Koruyucu aşı programlarımızı, her şeyimizi. Ve satıştan sonra da 6 ay boyunca iletişimi kesmiyoruz arkadaşlar. Gecenin saat kaçı olursa olsun hayvan verdiğim müşterilerimizin telefon numaraları bende kayıtlı. Onları 7/24 6 ay boyunca ücretsiz danışmanlık hizmeti de veriyorum. Her konuda akıllarına ne takılırsa beni arıyorlar. Gecenin yarısı doğum oluyor. Ne yapmam gerekir? Nasıl olur? Başına daha önce böyle bir şey geldi mi? Vesaire vesaire şeklinde bütün elimden geldiği kadar tavsiyelerde bulunarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Hadi bakalım şimdi yüklemeye geçeceğiz. Nedim Beyler de orada bekliyorlar. Daha fazla ben kimseyi bekletmeyeyim.
Şimdi yüklememizi yapacağız Allah'ın izniyle. Evet, hayvanlarımız şimdi araca doğru ilerliyorlar. Yüklememiz başladı.
Abi oradan korkun. Haydi. Haydi kızlar. Aferin kızlar.
Evet.
Aferin kızlar.
Güzel bir şekilde hiç kaçırmadan.
Aferin. Açın abi kapıları şimdi.
Şu üst ilaveyi döndürüverin.
Çok az ileri abi.
Az ileri mi?
Evet.
Bir dakika.
Dikkat et.
Dur.
Kapatsan onları.
Şey, zincir takmış oğlum.
Hayır hayır, o kasıyor, yağlı değil herhalde de o yüzden.
Ha.
He. Ondan.
Evet.
Çıkalım mı? Sen git oğlum.
Evet Nedim Bey, hayvanlarınız yüklendi. Allah
Hayırlısından yüklettik.
tüyünce hayrını göstersin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ salim götürmekte nasip eder inşallah Cenab-ı Mevlam.
Yolunuz kısa. Yolunuz Allah'tan o kadar uzun değil.
Yolumuz kısa. Evet.
Hemen zaten vardığınızda akşam olur. Vardığınızda da aynen vardığınızda da hayvanları hemen sağıma alırsınız gene.
Akşama kadar evet. Anca akşama kadar. Evet.
Abi rica ediyorum, buzağları çok küçük olduğu için en az bir hafta 10 gün şöyle 1,75 litre.
Litre. Evet.
1,75 litre.
En fazla 2'yi geçmeyecek şekilde değil mi?
2'yi geçme abi.
Evet.
Şimdi yapıları da bunların spermaları özel.
Evet.
Bunlar küçük doğan buzağlar sonradan çok hızlı gelişiyorlar. Kolay doğum özellikli buzağlar oldukları için kilogram ağırlıkları düşük doğuyor.
Düşük.
Düşük doğuyor. İnek buzağısı değil, düve buzağısına özel düve sperması kullanılmış hayvanlar.
Evet.
O yüzden de hiçbir tanesine müdahale edilmedi doğumların.
Evet.
Hatta bir tanesinin doğumuna ben de burada şahit oldum. Birlikte çektik. Onu da izleyeceksiniz. Hayvanlar kendi kendine doğuruyor. O yüzden ama bizim hassasiyetle ilk şöyle bir hafta 10 gün buzağıya çok verirsek iyi bir şey yaptığımızı düşünüyoruz ama buzağı süt ishali yapıyoruz.
Yani zarar vermiş oluyoruz.
Zarar vermiş oluyoruz. Süt ishali yapıyoruz. Sonra da bu ateşli ishale vesaireye dönerse buzağı kaybı yaşıyoruz.
Aynen.
Benim sizden ricam buzağlara gittikten sonra bir hafta 10 gün 1,75 civarında verin.
Evet.
Suyu önlerinden hiç eksik etmeyin. Buzağı su içmez derler. Buzağın önünden suyu eksik etmeyin siz.
İçer.
Bir de buzağı başlangıç yeminde bir hafta 10 gün sonra en küçük partiküllü buzağı başlangıç yeminden alıp Bora size bir tane video gönderdi.
Önüne koyalım. En küçük.
Emziği ağzından çektiğiniz anda buzağının ağzına şöyle 3-4 tane verin.
Evet.
10 günde alışacaktır. Malımız hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Cümleden, hepinizden.
Tüyünce hayrını görün inşallah. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hayırlı işler.
Arkadaşlar bu yüklememizi de size seyrettirmiş olduk böylece. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.